İnsaniyet-i Kübra, büyük insanlık. İnsanoğlu varoluşundan bu yana hep bir arayış içinde olmuştur. Eşyayı, kendisini ve hayatın hakikatini anlamaya çalışmış. Mutluluğun ve huzurun sırrını merak etmiştir. Belki de bu arayış insanın tabiatında var olan uyum ve ahenk ihtiyacından kaynaklanıyordu. Peki bir bütünün parçası olan insan tabiat ile, diğer canlılarla ve diğer insanlarla nasıl ahenk içinde yaşayabilir? Acaba insanın mayasında hakka, adalete ve iyiliğe yönelten bir cevher var mı? Tarih boyunca bu sorulara cevap arayan filozoflar oldu. Başta Eflatun olmak üzere birçok eski düşünür insani değerleri temel alan fikirler geliştirdiler. Semavi dinlerin henüz ulaşmadığı dönemlerde bu değerlerin toplumda hakim kılınmasının refahı ve mutluluğu artıracağını savundular. Eflatun yani Platon, ideal insan, kamil toplum ve ideal devlet kavramlarını ortaya attı. Sokrat'tan aldığı ilhamla insanların ancak ahlaki prensiplerle donanmış bir toplumda mutlu olabileceğini söyledi. Fikirlerini bir site devletinde uygulamaya çalıştı ancak halka inemedi ve hayal kırıklığına uğradı. Herkes felsefe öğrenemez. Bu yüzden felsefe bilen ahlaklı devlet adamlarının toplumları yönlendirmesi gerektiği şeklinde düşüncelerini değiştirdi. İşte bu noktada İslam filozofu Farabi devreye girer. Eflatun'un ütopyasını alır ve ona yeni bir anlam kazandırır. Medine-i Fazıla. Yani faziletli insanların oluşturduğu ideal şehir. Bu şehir İslami ilimlerin eğitimini alan ve İslam ahlakını yaşayan kişilerden oluşacaktır. Medeniyet kavramı da bu arayışın merkezindedir. Eski Yunan'da şehir demek polis demekti. Konuşarak, uzlaşarak meseleleri çözen insanlar. Daha sonra bu kavram Fransa'da sivilizasyon olarak karşımıza çıkar. Yani medeni insanlar topluluğu. İslam da hicretle birlikte Yesrib'i Medine yaparak medeniyetin merkezini inşa etti. Eflatun'un hayal ettiği ideal şehir gerçekte Medine'de vücut buldu. Rönesans'tan sonra Batı'da Eflatun'un fikirleri tekrar gündeme geldi. Semavi dinlerden bağımsız bir medeniyet kurma çabaları başladı. Osmanlı aydınları da bu düşüncelerle tanıştı. Ancak Bediüzzaman Meşrutiyetin ilk yıllarında bir mahkemede bu arayışlara karşı bir uyarı yaptı ve Farabi'nin sözlerini de hatırlatarak şöyle dedi. İslamiyet insaniyet-i kübradır. Şeriat ise en faziletli medeniyettir. İslam alemi Eflatun'un hayalindeki faziletli şehre layıktır.
Bediüzzaman'a göre büyük insanlık ancak İslamiyetle mümkündür. İnsan hakları, hürriyet, adalet, eşitlik, herkesin hukuk önünde sorgulanabilir olması, bu değerler İslam'da zaten vardır. Hem de en ileri seviyede. 1958'de Nazım Hikmet Taşkent'te Büyük İnsanlık adlı şiirini yazdı. Hangi duyguyla yazdığı bilinmez ama Farabi'nin memleketinde kaleme alınması manidardır. Nazım kendi üslubuyla 8'inde işe başlayan, 40'ında ölen bir işçiyi büyük insanlık olarak tanımlar. Tarihin her döneminde insanlar ideal toplumu aradı. Kimi felsefe öğrenen yöneticilere, kimi ruhbanlara, kimi işçilere, kimi askerlere umut bağladı. Ancak Allah'a, peygambere ve özellikle ahiret inancının olmadığı düşünce yapılarında hep bir şeyler eksik kaldı. Hep güçlüler hakim oldu. Zulüm, adaletsizlik ve kargaşa devam etti. Kur'an medeniyeti toplumun tamamını, mutluluğunu esas gaye olarak ele aldı. Ve saadeti bütün insanlığa sundu. Akıllara, kalplere ve ruhlara nüfuz eden etkileyici gücüyle her yaştan ve her meslekten faziletli insanlar ve faziletli toplumlar meydana getirdi. Evet, bugün dünyada olumsuzluklar olabilir ancak insan fıtratındaki değerlerle er ya da geç insaniyet kübraya, yani büyük insanlığa ve hak dine ulaşacaktır.